Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Better Than Wolves oynayacağız. Şimdi bize odun lazımdı en son. Bunlar pişiyordu. Sandıkta yiyecek vardı. Onları alayım. Bunları. Envanteri biraz boşaltayım. Tamam, gidelim. Dışarı falan bakalım. Bugün odun kesmeyi düşünüyorum. Ve aynı zamanda hemplere falan bakacağım. Şu hempleri bir ekelim önce. Ondan sonra. Odun kesmeye başlayalım. Huş ağacı keseceğim. Arkadaşlar bayağı bir odun topladım. Şimdi eve gidiyorum. Ve gitmeden önce de biraz blok kasacağım. Blok lazım. 3-4 gün sonra tekrar madene ineceğim. Arkadaşlar ben burayı temizledim. Bir stek toprak aldım. Şimdi hempleri alacağım. Sonra eve gideceğim. Bu gece şişkin ay olacaktı galiba. Aynen. Yarın dolunay var, yarın balık tutacağız. Bizde çok şirket olduğu için spawnlara gitmeme gerek yok. Gece bomboş geçecek, ben şunları öğüteceğim. Arkadaşlar belirli acıkınca bu hungry'ye gelince yapamamaya başlıyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Yapamıyoruz aç olduğumuz için. Yemek yememiz lazım. Tamam, bu kadar. Şimdi ben burada hiçbir şey yapmadan duracağım. İşte fırınlara falan bakacağım. İçeri bakacağım. O kadar.
Balık tutmak için eşyalar hazır arkadaşlar. 48 tane çürük et ve 2 olta aldım. Bir tane de artı olta var. Şimdi yakında sabah olacak. Ben etrafa bakıyorum. Kürekli veya demir set zombi. İskelet de olabilir demir set. Var mı diye. Yakında sal yapabileceğiz. Sal yapınca keşfe çıkabiliriz. Sal 54 hemp fiber istiyor. Sal ile botta çok daha hızlı gideceğiz. Bu gece etrafta çok zombi ve iskelet vardı. Pek creeper göremedim. Demir kazma mı yapsam? Demirlerin arkasından toplam 27 demir çıkar mı bilmiyorum. Ama genelde ikinci katmana gittiğim için yapabilirim. 15-20 yerine 40 demirle dönerim o zaman. Şimdi dışarı çıkalım. Biraz erken çıktık. Etrafta bir şey yok. Bugün yapacak pek bir şey yok gibi. Madene girmeyi düşünmüyorum. 10 dakika maden olmaz çünkü. Kemik tozu lazım. Obsidiyenleri bizim lav kaynağının bir kısmına su döküp de yapacağım. Tamam, kemik tozları da oldu. Bize 4 tane daha hemp lazım. 4 tane daha hemp alırsak sal yapıp keşfe çıkabiliriz. Şuradaki boktan adaya bile 1,5 dakikada gidiyordum. Ve yeni çapa yapabilirim. O da mantıklı. Tarlayı daha çok genişletirim. Bu da daha çok hemp. Yeni çapa yapmam fikri bana mantıklı geldi. Gün yavaş geçiyor. Yapacak pek bir şey yok. O yüzden ben odun kesmeye gideceğim. Genelde evin yakındakileri keseceğim. Yarın 2 tane daha yetişir, keşfe çıkarız. Uğraşamam. Şimdiden 2 tane daha yetişmiş. Arkadaşlar şimdi ben yelken yapacağım. Yelkenle daha hızlı gideceğiz. Bu arada performans ödevlerinden muafım.
Çapanın dayanıklılığı sıfıra geldi. Bir 10-15 kere daha yeri kazarsak bitecektir. Şimdi güneş batmaya başladı. Bu sırada balık tutma oranı artıyor. O yüzden şimdi balık tutacağım. Balık avı başlasın. Bakalım kaç balık tutacağız. Gece ahtapotlar birden çoğaldı. Rahat bırakın lan beni. Ahtapotlarla uğraşmayacağım. Kafama girdi. İki tane kaçtı şimdi. Oltayı attıktan 6 saniye falan sonra net geliyor. Ne oluyor lan? İşbirliği yapıyorlar. Şuna bakın. Siz işbirliği mi yapıyorsunuz lan? Şu ana kadar 4 kere balık kaçtı. Ama hiçbiri yemi kaçırmadığı için sorun değil. Bu gece 26 balık tuttuk. Az sonra bırakır bizi. Güneş doğdu ya. Tamam arkadaşlar, 28 balık tuttuk. Creeper var. O ister düşürdü. Güzel. 58. günde salımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizde 28 at var. 7 kere 4 28. Yani bir tanesini boş bırakacağız.
Şimdi arkadaşlar, sal nasıl yapılır? Size hemen onu göstereyim. Şunları şöyle at. Şimdi buraya geliyoruz. Bunları böyle fabrik yapıyoruz. Böyle yapılıyor. Bunu elimizde tuttuğumuz zaman tekneyle daha hızlı gidiyoruz. Şimdi 58. günde yapabileceğimiz pek bir şey yok. Bunların pişmesini bekleyeceğiz. Sonra keşfe çıkacağız. Keşif için envanteri düzeltmem lazım tabii. Ve gece keşfe çıkmak çok tehlikeli olabilir. Çünkü ahtapotlar falan var. Bu tarafa gitmeyi düşünüyorum. Onu bir daha kullanmayacağım için oraya koyuyorum. En önemli şey yok. Yani bot. Botumuzu yaptık. Koordinat olmadığı için yönümüzü güneşe bakarak alıyoruz. Gece ahtapotların ne yaptığını bilmediğim için, ne kadar tehlikeli veya ne kadar tehlikesiz bilmediğim için 59. gün gideriz. Bu gece ne yapabilirim? Maden. İyi fikir. Tam düzenli değil ama yeterince düzenli olduğu için umurumda değil. Bizim evin yanında bir maden vardı. Küçük bir yer. Buradan bahsediyorum. Buraya yol falan çekelim. İp at. Teşekkür ederim. Oltamızı çıkardık buradan. Şimdi ben şuraya yol yapacağım. Düşüyordum aşağıya. Yukarı çıkıp biraz slab yapacağım. Fazla odun harcamak istemiyorum. Bunlar yeter. Of. Fark etmedim bunu. Arka tarafı kapatayım da yaratık gelmesin arkadan. Ne kolsuz adamım. Şimdi arkadaşlar ben creeper'ları makasla kesersem bunlar patlayamaz. Bilmiyor olabilirsiniz diye gösterdim. Belki işinize yarar bir gün.
İlk burayı keşfedelim. Sonra diğer taraflara bakarız. Şurada bir tane örümcek var. Teşekkür ederim. Bug'a girmiş. Enderman buradaysa ayvayı yeriz. Kürek nerede? Şöyle bir delik olsun. 8 tane var galiba. Yok, 6. Bir kazma kaldı. Bir taş kazma ve bir taş balta 50 herhangi bir şey kazabilir. 50 tane. Demirler de 500. Normal Minecraft'ta taşlar 128 iken demirler 250. Yani taşlar 2,5 kat daha dayanıksız ama demirler 2 kat daha dayanıklı. Normal Minecraft'takine nazaran. Burası çok açık bir alan. Nereye gidiyor lan böyle? Bayağı yükseklere çıkıyor. Şu gerideki demirleri alalım. Bu sefer 6'dan fazla. 8'dir bu. Kömürleri almayacağım. Çünkü kazmanın dayanıklılığı az. Çapraz. Çaprazı kontrol edelim. Çaprazda bir şey yok. Çok vurdu, yuh. Çok dayanıklılık götürüyor makastan. Ama istiyorsanız yapabilirsiniz.
Sabah oluyor dışarıda. Bu kadar mı? Cidden mi? Yok bir şey. Harbiden yok. Biraz da kömür kazıp eve döneyim. Arkadaşlar bunları alamayacağım. Kazma buraya kadar yetti. Şimdi eve dönüyorum. Yere bakıp gideceğim. Enderman'lerle salata olmak istemiyorum. 17 demir. Güzel. Günün neredeyse ortası. Çok güzel item topladık bugün. Şöyle iki tane yaptım. Heplerin hiçbiri yetişmemiş. Yabani otlar artmış. Bunlara hiç sıçramamış diyecektim ki sıçramış. Son envanter temizliğini yapıp keşfe başlayalım. Gerçi envanter temizlemeye gerek yok ki. Her şey tam. Şimdi ben tek yöne gideceğim için en yakın yön olan doğu tarafına gideceğim. Şimdi ben bota bindiğimde bayağı yavaş gidiyorum değil mi? Şimdi bakın. Daha hızlı. Yeni küçük yerler bulduk. Buraya bir göz atalım. Bakalım neler var. Mesela hayvan var mı? Kill de toplayacağım. Lan sakın çarpma. Aa. Koyun var. Mükemmel. İnek var. Süt ver. Süt ver bana. Süt ver.
Süt ver, süt. Arkadaşlar mükemmel. Buranın şöyle screenshot'ını alayım bir. Başlık olacak bu. Ve koyunları kırpıp buradan gideceğim. Çünkü bunların ölmesini istemiyorum. Burası kıymetli bir yer. Jungle da var. O da güzel. Ot yemeye devam edin. Lan kaçıyorlar ya. Neyse siz... O her türlü hayvan var. Her türlü hayvandan olan ada bulduk. Bana bir kök lazım. Çabuk. Bu hayvanların ölmesini istemiyorum. Crafting table yapıp salla. Geri döneceğim. Bu hayvanları kaybetmek istemiyorum. Burası yeni yerleşim yerimiz. Her türlü şey var burada. Hemen X de yapabiliriz. Demir baltayı ver. Çabuk çabuk. Bu chunk'tan çabucak ayrılmam lazım. Hayvanların ölmemesi lazım. Tam botu yaptım. Yola çıkıyorum. Hızlı hızlı. Bu chunk'tan ayrılayım, başka bir şey istemiyorum. Ahtapotlar belamızı. Her neyse ya, bunları keseyim. Chunk'larından uzağım zaten. Yapacak bir şey yok. Keseceğiz bunları. Ya biz yiyeceğiz ya zombiler yiyecek. What the fuck? O ne öyle? Tamam. Ben oradan uzaklaşacağım. Onlar ölmesin. Etraf iplerle doldu şimdiden. Ben dayanamayacağım ya. Saldıracağım bunlara. O benim domuzum.
Tavuklar falan gitti. Gördüğünüz gibi Better Than Wolves'ta dışarıda her türlü cenabetlik dönüyor. Lan vurma! Şu hıyarları bile özledim. Tepemizde pusmalarını. Yeni demir kılıç yapalım bu arada. Adanın güvenliğine falan filan bakacağım ben. Bakmak zorunda hissediyorum. Bakmadan gitmem. Zaten bol bol ip var. Zaten yün taşıyan zombiden ne olduğu az çok belli. Ben gelirken yok oldu tüy. Bu da mükemmel.
Gitmiş. Oo, gitmemiş, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oradaki inekler de hayatta kalmıştır diye düşünüyorum. Çünkü inekler tekme atıyor, güçlü. Aynen öyle. İnekler çok güçlü canlılar olduğu için ölmüyorlar. Normal olarak. Bir dakika, orada bir tane koyun var. Varsa güzel. İnekler zombilerden kaçarken creeper'lara tekme atıyor. Creeper'lar patlıyor. Olay bu. Şimdi ben eve gidiyorum arkadaşlar. Doğu, batı neresi unuttum. Burasıydı ev ama galiba. Bakalım biz. Hayvanların hayatta kaldığını öğrenmek güzel çoğunun. Eve geldik arkadaşlar. Evden çok da uzak bir yer değil. Bunları eve taşıyamayacağımız için evimizi oraya taşıyacağız. Dur, yavaşla yavaşla yavaşla. Parçalanmasını istemiyorum. Aslında yağmur yağarken balık tutulur, biliyor musunuz? Net. Yağmur yağarken balık tutulur. İlk defa yağmur yağıp şimşekli olmuyor. Muhtemelen. Balık nerede? Bir de arkadaşlar tavuklara özel yer yapacağız. Bir tavuk 5x5 yer istiyor. Ben oraya 2 tavuk sokmayı düşündüğüm için 50 blok genişliğinde olacak. Yani 7x7'den büyük olacağı kesin. He, aynen balık buraya gitmiş. Envanter dolu. Kaybettiğim balık arkadaymış.
Yarın gloom var. Güneş batıyor. Gidelim hadi. Lav kaynağına gitmiyorum çünkü yağmur yağıyor. Bu pişmemiş. Her neyse sorun değil. O kadar şey yaptık. Bu dert bile değil. Şimdi ok böyle yapılıyor arkadaşlar. Gerçek ok. Ben gece boyu dikiş yapacağım ve aynı zamanda bunların pişmesini bekleyeceğim. Bu arada biz yeni demir kılıcımızı yapalım. Şimdi gece boyu dikiş yapacağım. Güneş doğuyor. Elimdeki bitince dışarı çıkıp herplere falan bakıp videoyu kapatırım. 61. gün. Creeper yok oldu, gördünüz mü? Adamsın. Oyster düşürdü, güzel. Bu videodan sonra yapacaklarım tahminen söylüyorum. Gravel kazacağım bol bol ok için. 1, 2 maden, 3 adaya tavuklara özel yer yapmak ve o adaya yerleşmek. Ve o videoda %90 balık tutma olmayacak. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.